Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere son zamanlarda severek kullandığım ürünleri anlatıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir. Ürün yerleştirme de yoktur, işbirliği de yoktur. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi içerir. Son zamanlarda severek kullandığım, çok memnun kaldığım bazı ürünler var. Onları sizlere anlatmak için açıkçası sabırsızlanıyorum. Çünkü özellikle Aralık ayında, Aralık ayının son çeyreğinde sıklıkla kullandığım ve çok memnun kaldığım ürünler var. Nascita markasının çift taraflı fırçalarını satın aldığımdan beridir kullanıyorum ve satın aldığımda da sizlerle paylaşmıştım. Son videolarımda da sıklıkla görüyorsunuz zaten. Fırçaları uzun süre yıkadıktan sonra ne hale gelecekler? Bu konuda bir deneyimim yoktu. Artık var. Hatta elimde iki tane birden aynısını görüyorsunuz. Özellikle şunu yaklaşık yirmi kere yıkamışımdır. Bunu da beş kere, çünkü yeni satın almıştım. Uzun süre kullandım ve tamamen benden geçer not alan, uygun fiyatlı, performansı yüksek, çok kullanışlı fırçalar arasında oldu. Çift taraflı fırçalardan başka aldıklarım da vardı. Bazıları sınıfta kaldı, bazıları hala teste devam ediyor. Elimde dört yüz doksan beş numarayı görüyorsunuz. Bunun bir tarafı toz ürünleri, özellikle toz allıkları uygulamak için tasarlanmış. Diğer tarafı da açılı kapatıcı fırçası. Göz altlarınıza kapatıcı uygulamak isterseniz, aynı zamanda transparan pudranızla sabitleme yapmak isterseniz bu tarafı da kullanabiliyorsunuz. Şu tarafı özellikle kusursuz allık uygulamak için, özellikle toz allıklar için konuşuyorum. Krem ya da likit allık konusunda başarılı değil, çizgi yapabilir. Ona göre tasarlanmamış. Ama toz ürünleri, bronzerlarınızı, pudranızı ve allığınızı uygulamak isterseniz fırça izi yapmadan çok da rahat bir şekilde uygulama yapabiliyorsunuz. Performansını çok çok beğendim. Çok uzun süredir de kullanıyorum. Fırçayı yıkadıktan sonra da kesinlikle kılları bozulmuyor, dökülme yapmıyor, sertleşmiyor. En önemlisi cildimi çizerek uygulama yaptığım ürünlerden değil. Nascita'nın fırçalarını ben Nascita'nın kendi web sitesinden satın alıyorum. Çünkü Trendyol'da kendi mağazası olmadığı için diğer tedarikçiler oldukça pahalıya satıyor. Kozmetik marketlerde de bu çift taraflıları bulamıyoruz. Kendi sitesinde yüz lira bandına satın almıştım ben bunları. Sabah hatta web sitesini tekrar kontrol ettim. Biraz zam gelmiş ama yine çok uygun fiyatlı. iki yüz lira bandında, hatta yeni fırçalar da eklenmiş. Onlardan da sipariş ettim. İlerleyen günlerde anlatacağım. iki bin yirmi altı yılına da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kadrolu favoriler yine yerini almaya başladı. Geçtiğimiz yıldan bu yıla da transfer oldu. Hard Rock Cafe tişörtlerimle hayatıma da tekrar devam ediyorum. Biliyorsunuz ben koleksiyonerim. Bu tişörtleri de Avrupa ülkelerinden satın alıyorum. Gittiğim ülkelerde Hard Rock Cafe varsa onların Rock Shop'undan teker teker koleksiyonuma birer tane parça toparlayarak geliyorum. Bazen iki parça da olabiliyor ve hangi şehirdeyseniz, hangi ülkenin hangi şehrindeyseniz mutlaka logonun altında da o şehrin adı yazıyor. Bunu da en son Prag'dan satın almıştım. Aslında tişörtün arkası da hareket Ama onu artık Instagram'dan size göstereceğim. Yani koleksiyonerim. Bazen şapkaları, bazen de tişörtleri topluyorum. Zaten videolarda sıklıkla görüyorsunuz. Elimde de kadrolu favoriler arasına giren bir far paleti var. iki bin yirmi beş yılının sonlarında ben size anlatmaya başlamıştım. Bir şey değişmedi gördüğünüz üzere. Hala kullanmaya devam ediyorum çünkü performansı bana göre on üzerinden on. Bu kadar memnun kaldığım, kullanışlı bulduğum, yanımda kolay bir şekilde taşıyabileceğim bir palet daha yok bu ara. Diğerlerini pek yanımda taşıyamıyorum çünkü. Ve renkler tam benlik. İstediğim gibi makyaj yapabiliyorum. Yine gözlerimde görüyorsunuz. Son videolarda zaten sıklıkla far paletiyle yaptığım makyajları görüyorsunuz. Hatta buraya short kısmına kısa bir video ekledim. Sadece bu far paletini inceliyorum. Watsons mağazalarında bulunabiliyor. Online'da stok yok. Ben tekrar kontrol ettim videodan önce. Ama çeşitli Watsons mağazalarını geziyorum. Bazılarında var, bazılarında yok. Gördüklerim olursa eğer Instagram'dan mutlaka paylaşıyorum. Sizin de bildiğiniz, yakın zamanda gördüğünüz, satın aldığınız mağazalar varsa videonun altına yazarsanız hepimize yol gösterici olacaktır. İki tane krem renk var. Şunlar krem formda. İsterseniz baz gibi kullanabiliyorsunuz. İsterseniz benim yaptığım gibi eyeliner şeklinde ince bir eyeliner fırçasıyla uygulama yapabiliyorsunuz. Opaklığına siz karar veriyorsunuz. Ben çok yoğun, çok opak görünsün istemediğim için daha silik bir şekilde çektim. Ama isterseniz keskin bir uygulama yapabiliyorsunuz. Sıcak kahveler, gölge renkleri, aynı zamanda nötr tonlar bunun içinde yer alıyor. Bazı renkler ve çok güzel bir beyaz farı var. Görüyorsunuz şu anda benim de göz pınarlarıma uygulanmış hali görünüyor şu anda. Göz kapaklarıma üç dört rengi kullanarak birbiriyle karışması, zaten pigmentasyonu şahane uygulama yaptım. Kesinlikle gözlerime alerji yapmadı, kirpik dibime bir sorun yaratmadı, kirpiklerimi dökmedi. Paletin adı The Master Icon. Watsons'ın web sitesinde ters yazmışlar. Dolayısıyla arattığınızda aa adı bu değil miydi diye şaşırabilirsiniz. Paletin arkasında The Master Icon yazıyor. Hatta Revolution'ın web sitesinde The Master Icon Nudes diye geçiyor palet ve bu serinin son çıkardığı paletler bence on üzerinden on. Yani size hitap eden bir renk bulabiliyorsanız çok kullanışlı olmuş. Instagram'da kısa kısa yılın enlerini sıralamıştım. Yılın uygun fiyatlı en işlevsel, en güzel paletleri arasına da bunu eklemiştim. Size hitap eden bir rengi bulabiliyorsanız kesinlikle tavsiye edebilirim. Ben çok çok beğendim. Bu arada biliyorsunuz bu serinin far paletleri, hatta allıkları ünlü markaların, pahalı markaların muadili olarak tasarlanmış. Bu palette yetmiş euroluk pahalı bir markanın muadili olarak birebir, hatta aynısı olarak anlatılıyor. Elimde de şöyle bir allığı var. Bunu da göstereceğim yeri gelmişken. Bunu da mağazadan deneyerek aldım. Birkaç farklı rengi vardı. Ben en çok bunu beğendim. Şöyle üç tane allık. Yine krem kısmı var. Ayrı bir aparatı var. Şuradan açıyorsunuz. Birbirine bulaşmıyor. Toz kısmı ve aydınlatıcısı var. Bir rengi daha vardı. Rose olan. Aura Rose olması gerekiyor. O da çok güzeldi ama bu benim kullandığım bazı allıklara çok benziyor. Şimdi göstereceğim size. Elimdeki Authentic Peach rengi kesinlikle şeftalinin en güzel tonları ve şampanya tonlu bir tane aydınlatıcısı var. Renkleri size göstereceğim hemen.
Kolay bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Doğru uygulama aracı ve doğru teknikle uygularsanız lekenizi de açmıyorsunuz. Parlak pembe şeftali somon rengi bir duruşu var. Özellikle krem kısmının. İlk olarak isterseniz parmaklarınız yardımıyla, isterseniz Sephora doksan gibi sık kılları olan bir fırçayla yanaklarınıza uygulama yapabilirsiniz. Üründen bir miktar alıp elinizde azaltıp yanaklarınıza uygulama yaptığınızda şahane duruyor. Bakın daha ıslak, parlak bitişli çok güzel bir yansıması var. Sonrasında isterseniz üzerinden şuradaki toz kısmıyla geçiş yapabilirsiniz. Benim son zamanlarda kullandığım Tom Ford'un ikili bir allığı var. Özellikle onun turuncu şeftali kısmına çok çok benzettim bunu. Pigmentasyon ve kalıcılık performans olarak da çok benziyor. Çok güzel tatlı renkleri var. Tek tek de uygulayabilirsiniz. İkisini birlikte de uygulayabilirsiniz. Aydınlatıcıyı da geçelim. Şöyle çok güzel yansımaları olan. Elimin üzerinde görüyorsunuz krem, toz ve aydınlatıcı versiyonu ve oldukça kalıcı. Elimdeki fırça hatta toz kısmını uygulamak için çok çok iyi tasarlanmış. Onunla da krem kısmının üzerinden geçerek rengi daha da belirgin hale getirebiliyorsunuz. Akşam siz makyajınızı çıkartana kadar hiçbir şekilde yerinden oynamıyor. Özellikle krem kısmı Make Up Forever'ın son zamanlarda kullandığım krem allıkları var ya, ton olarak değil de yapı olarak buna çok benziyor. Yanakta duruşu, kalıcılığı, o kendinden aydınlatıcılı duruşu tamamen buna benziyor. Ton olarak farklılıkları var elbette. Toz kısmı da yine favorilere ekledim. Benim son günlerde kullandığım ve performansını çok beğendiğim Tom Ford'un allığının performansına çok benziyor. Bu da sıfır bir numarası. Oldukça pahalı bir allık. Yani bundan aynı performansı alabiliyorsunuz. Renk olarak birbirinin birebir muadili diyemeyeceğim ama etki olarak, duruş olarak, yapı olarak ve doku olarak çok benziyor diyebilirim. Performansını çok çok beğendim. Yine indirime girdiğinde uygun fiyatlı bir şekilde satın alınabilecek çok güzel, çok kaliteli ürünlerden birisi olmuş. Bunu da hatırlarsınız, Beymen alışverişinde satın almıştım. sıfır bir numaralı Brazen Rose çok güzel bir ton. Dokusu çok güzel. Kadife gibi duruyor. Oldukça kalıcı. Hiç uçmuyor. Kapatıcı blurlama özelliği var. Özellikle kullandığım toz ürünlerin blurlama özelliği, yani buraları pürüzsüzleştirme, sanki filtre varmış gibi gösterme özelliği benim için çok çok önemli ve değerli. Olgun bir cildiniz varsa o bizim için çok kurtarıcı oluyor. Güzel, pürüzsüz gösteriyor. Çünkü her bölgeyi yoğun bir şekilde kapatmak istemiyorsunuz ya da üst üste ürün uygulamak istemiyorsunuz. Allıklar resmen bizi kurtarmış oluyor. Elimde dört tane lip gloss var ve bana göre kesinlikle dördü de joker renk. Ten renginize uyum sağlıyorsa, dudak pigmentinizde benimkine benzer bir duruşu elde ediyorsanız kesinlikle kurtarıcı ürünlerden bir tanesi. Dudaklarımda olanla başlayacağım. Çok yakın zamanda Beymen indiriminden satın almıştım. Chanel'in Rouge Coco Gloss'ları çok başarılı. Kremsi bir yapısı var. Dudaklarda olduğunu hiç hissetmiyorsunuz. O kadar para veriyoruz, bir zahmet olsun diyeceksiniz. Kesinlikle katılıyorum size. Hiçbir şekilde yapış yapış değil. Videonun başından beridir konuşuyorum biliyorsunuz. Bir ağdalanma yapmıyor. Beyaz beyaz Birikmeler yapmıyor. Joker bir renk. Hatta bunu TikTok'ta sevdiğim bir makyaj artistinin videosunda görmüştüm. Bunu aynı zamanda gelin ruju olarak, özel gün ruju olarak, kırmızı halı ruju olarak anlattığını duymuştum. Bakalım neymiş o dedim. yedi yüz yirmi iki numara bu arada. Ağırlık yapmıyor. Nemlendirme özelliği var. Performansını çok çok beğendim. Ben Maybelline markasının Lifter Liner'larının sıfır altı numarası ile birlikte uyguladım dudaklarıma. Duruşunu görüyorsunuz. Biraz daha geçelim hatta. Nemlendirmesi muazzam ve dudakları pürüzsüz gösteriyor. Kusurlu göstermiyor. Çok beğendim. Dudaklarım oldukça küçüldü biliyorsunuz. O küçük dudaklarımı bile hacimli gösteriyor şu anda. Kalemle etrafından çerçeve yaptım. Kalemin üstünden de geçecek şekilde dudaklarıma uygulama yaptım. Cam gibi parlak, çok güzel bir görüntüsü var. Geçmiş videolarda bu seriden başka bir rengi daha göstermiştim size. O da daha koyu bir versiyonu. Birazcık daha ışıltısı fazla. Bu kesinlikle kremsi yapıda, sanki dudak yağı gibi formu var ama ince dudak yağları gibi, çok beğendim. Bir diğer gloss da Bobbi Brown'dan. Uzun süredir bu markadan bir şey denemiyordum açıkçası. Daha dudak yağı kıvamında, hatta Crushed Oil Infused diye geçiyor. New Romantic rengi. Birazcık daha bej bir pembe. Çok güzel duruyor. Bir canlı yayında izleyenler hatırlayacaktır. Dudaklarımda olan bir renkti. Maybelline'in sıfır altı numaralı dudak kalemi bununla da çok uyum sağlıyor. İsterseniz daha koyu kontür renkleri de kullanabilirsiniz. Özel günde günlük kullanıma çok uygun. Yapı olarak Chanel'e çok benziyor. Bunun içinde hiçbir şekilde sim yok. Daha bej pembe tonlarında bir renk. Yine muazzam bir duruşu var. Bu arada web sitesine baktığınızda kapağının başka renk olduğunu görebilirsiniz. Benimki meme kanserine özel bir seride üretilmiş limited edition'dı. Yani sınırlı üretimde. Kalıcı koleksiyonda normal kapaklı versiyonu var. Son YouTube videolarımda yine sıfır altı numaralı kalemle uyguladığım daha ışıltılı, içinde mikro mikro holografik yansımalar olan, ışıltılar olan bir gloss daha gösteriyorum. Bunu daha önceki videolarda da göstermiştim. Rare Beauty markasının sıfır altı numarası. Bu birazcık daha pembe ve içinde holografik yansımaları bulunuyor. Bunun duruşu da çok güzel. Yine dudaklara ağırlık yapmıyor. Yapış yapış değil. Ne zaman sürsem sorulan glosslar arasında. Daha pembe tonlarını seviyorsanız, birazcık daha simli yansımalardan hoşlanıyorsanız buna da bakabilirsiniz. Ben çok beğendim. Bu seride bir tane de kahverengi ton vardı. Onu da satın almıştım. O da çok güzel bir renk. Kesinlikle duruşu şahane. Birbirine çok benzeyen tonlar. Yapı olarak da çok benziyorlar birbirlerine. Dudakların nemlendirme özellikleri var. Sadece ton, alt ton ve bazıları da ışıltı olarak farklı renkler. Anlattığım ürünlerin hepsini anlattığım sırayla videonun altındaki açıklama kutucuğuna her zaman yazarım biliyorsunuz. Ürünlerin tam adını oradan görebilirsiniz. Detayları görebilirsiniz. Elimde bir tane daha gloss var. Bu kez birazcık daha kahve tonlarını seviyorsanız, hatta latte tonlu bir gloss arıyorsanız, bunu da yine özel gün makyajlarında kullandığını söylemişti hem Natasha Denona hem de izlediğim makyaj artistleri. Şuraya en alta ekledim. Çok güzel bir tonu var. Uygun bir dudak kalemiyle yine güzel kahve tonlarında ağırlık yapmayan, benzer dokuda nemlendirme özelliği olan Natasha Denona'nın I Need a Rose Gloss'u çok güzel bir performansı var. Dokusu, duruşu yine sürdüğüm zaman sorulan glosslar arasında. Aslında doku olarak, yapı olarak, duruş olarak birbirine çok benzeyen glossları tercih etmişim. Ama ton olarak, alt ton olarak, dudakta duruş olarak farklı glosslar bunlar. Aldığıma pişman olmadığım ve severek kullandığım ürünler arasında oldular. Şöyle önüme bakıyorum, başka bir makyaj ürünü var mı? Yok. Saç ürünleriyle devam edelim. Kundal markasının Protein Bonding Misti var elimde. Saç misti. Tıpkı yüzümüze uyguladığımız ekstra nem veren mistler gibi bu da özellikle kuru, çıtır çıtır kırılmış, artık çalı gibi olmuş saçları yatıştırmak için, ısıdan korumak için, o çatallı görüntüyü pürüzsüz yapmak için tasarlanmış şahane bir mist. Çift fazlı bir mist. Uygulamadan önce çalkalıyorsunuz. Duştan çıkıp saçlarınızın nemini aldıktan sonra isterseniz kuru da olabilir. Diplere gelmeyecek şekilde saçlarınızın boy ve uçlarına uygulama yapıyorsunuz ve sonrasında ısıya maruz bırakacaksanız rahat bir şekilde ısıya maruz bırakabiliyorsunuz. İçeriğini çok beğendim. Saç proteini diyebiliriz buna kısaca. Hatta geçmiş videolarda ve Instagram'da çok anlatmıştım. Şöyle durulanmayan bir bakım kremi de var. Normalde kendi web sitesinde önce bunu sonra bunu tavsiye ediyor ama ağırlaşmaya eğilimli saçlarınız varsa ben ikisini de denedim. İkisini aynı anda kullandığınızda saçınız tepenize yapışıyor ve sanki hiç kurumamış gibi oluyor. Ve ince telli saçlarınız varsa özellikle bu kremi uygulayacaksanız azıcık uygulamanız lazım. Yoğun bir şekilde uygularsanız eğer saçlarınız yine ağırlaşıyor. Bu durulanmayan bir bakım kremi. Duştan çıktınız, saçınızın fazla nemini aldınız. Yine diplere gelmeyecek şekilde boy ve uçlara bakın şu kadarcık ürün görüyorsunuz. Bunu avuç içinizde birbirine yedirip tutam tutam saç tellerinize boydan uca doğru uygulama yapıyorsunuz. Sonra inanamıyorsunuz. Eğer saçlarınız sertleşiyorsa, çok kuruysa, nemsizse, çıtır çıtır özellikle kırılarak, koparak dökülüyorsa etkili ürünlerden bir tanesi. Bunun üç farklı koku çeşidi var. Web sitesine ya da satın alacağınız sayfaya girdiğinizde üç farklı çeşidini görüyorsunuz. Bende müge kokulu olanı var. Tesadüfen aldım. Yani stokta bu olduğu için aldım. Kesinlikle benim için bir kayıp değil. Kötü bir koku değil. Alerjimi tetiklemedi. Bakıyorum. Bunun kokusu da aynı şekilde. Aynı kokuları almışım tesadüfen. Krem formdaki ürünleri böyle elime bulaşıyor, hoşlanmıyorum, saçımı daha çok ağırlaştırıyor diyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Ama artık saçımın ahı gitti, vahı kaldı, çok kuru, çalı süpürgesi haline geldi ki ben o aşamadayken bunu alıp bunu kullandım. Zaten kocaman bir ürün. Bu bir saç proteini, ısı koruyucu, saç pürüzsüzleştirici bir ürün. Yumuşacık böyle akan harika saçlarım oldu. Özellikle saçlarımı boyadıktan sonra da krem versiyonunu değil, çünkü saç boyasının içinden çıkan o silikonlu kremi uyguladığım için boyadan sonra misti uyguluyorum. Taramadan önce muazzam oluyor. Saçlarım ekstra parlak, daha pürüzsüz Daha güzel görünüyor. Kundal markasını Türkiye'ye Missha getiriyor. İsterseniz M Club mağazalardan gidip satın alabilirsiniz. İsterseniz Trendyol'da Missha'nın kendi mağazasından veya Missha'nın web sitesinden alabilirsiniz. Ben indirim takip ediyorum. Nerede güzel indirim varsa oradan satın alıyorum. Mist'in de neredeyse yarısına gelmek üzereyim. Şöyle göstereceğim. O kadar çok kullanıyorum ki bakın fazlar da şurada gözüküyor. Kullanmadan önce güzel bir şekilde çalkalamak gerekiyor. Son zamanlarda kullanıp performansını çok beğendiğim ürünlerden oldu. Tıpkı yüzümüze uyguladığımız mistler gibi gün içinde saçlarınızın çok sertleştiğini, çok kuruduğunu hissediyorsanız kuru kuru da saçlarınızın boy ve uçlarını uygulayabiliyorsunuz. Moremo markasının da bir saç proteinini anlatırdım ya size, ona çok benziyor. İki ürünü şöyle yan yana getireceğim. İlla ki ikisini almanıza gerek yok. Ben ürünleri inceleyip denediğim için hepsini aldım. Farklı farklı özellikleri size anlatabilmek için. yüzde yirmi oranında çinko oksit krem göstereceğim. Bunu paylaştığım zaman bazen gülüyorlar haklı olarak, pişik kremi mi kullanıyorsun diye. Kullanıyorum vallahi, çok işe yarıyor. Yani biliyorsunuz bir glikolik asit çinko oksit kremle dudakların kaybettiği nemi yerine getirme, kopan, soyulan, ciğer gibi yarılan dudaklar varsa iyileştirme yöntemi vardı. Ben de bunu zaten dermatologlardan öğrenip size anlatmıştım. Bu benim gösterdiğim versiyonun içinde çay ağacı da var. Yani kötü balık kokan versiyonu değil. Özellikle bunu alırsanız güzel de kokuyor. Ben ne için kullandım? Rahatsızdım bir süredir biliyorsunuz. Son salgına ben de yakalandım ve neredeyse yirmi gün geçmeyen bir salgın vardı. En son uçuklarla hayatıma devam ettim. Şuramda bir uçuk vardı. Tam şu kısımda çıktı ve kocaman. Leke kalmaya eğilimli bir yerde açıkçası. Şu anda lekelerini açıyorum onun. Uçuktan kurtuldum. Uçuk kremi kullanırken ya da uçuk ilacı kullanırken akşam yatmadan önce uçuğun üstünü ince tabaka halinde çinko oksit kremle kapatırsanız o virüsün yayılmasını engellediğiniz gibi iz kalmadan iyileşme evresine geçmesini sağlıyorsunuz. Yani kilitliyorsunuz. Bu konuda da çok etkili ürünlerden bir tanesi. Her gün değil, Avene'nin Skalfatı gibi ihtiyaç duydukça bence dolaplarda olması gereken ürünlerden bir tanesi bu. Uçuğu iyileştirme evresinde kanal kısmından paylaşmıştım Instagram'da bir protokol var. Sabah üç dört kere uçuk ilacımı kullanırken akşam, daha doğrusu gece yatmadan önce ince tabaka halinde bu çinko oksit kremi uyguladım. Uçuk gitgide küçülmeye başladı ve o kıpkırmızı görüntü normal deri görüntüsünde oldu ve o kısmı yayılmadan hızlı bir şekilde kontrol altına aldım. Değerli bir ürün, elbette ara ara favoriler videosunda yer almalı, hatırlatmam gerekiyor sizlere. Çok değerli bir içerik bence. Eczaneden satın aldım. Siz de yakınınızdaki eczanelere bu versiyonunu sorabilirsiniz. Araştırdığınızda yine bunun da çok değerli bir içerik olduğunu göreceksiniz. Hepimizin demirbaşları arasında olması gereken ürünlerden birisi. Ekim ayının sonunda Kore alışveriş videosu paylaşmıştım. Yani Kore'den arkadaşlarım benim için satın almıştı istediğim ürünleri. Cosrx markasının Arbutin serumu çıktı. Yeni bir Arbutin serumu çıkmıştı. The Alpha Arbutin iki olarak geçiyor. O gün bugündür ürünü incelemeye aldım. Ürünü çok beğendim. Neden çok beğendim? Çünkü İçinde yüzde üç oranında traneksamik asit var. Lekeye eğilimli ve bu konuda araştırma yapanlar bilecektir. Traneksamik asit ve alfa arbutin leke konusunda, melazma konusunda, sivilce izi konusunda en etkili içerikler arasında. Hatta dermatoloğa gittiğinizde bir leke mezoterapisi yapacağını söylüyorsa size onların içinde de mutlaka olması gerekir. Çünkü bir tanesi baskılar, bir tanesi açar, bir tanesi baştan engeller. Bunların çok çok önemli özellikleri vardır ve içinde niasinamid var. Aynı zamanda antioksidanlar var. Dedim ki oh be, sonunda, yani ben artık kat kat ürün uygulamayı sevmiyorum. Nem adımlarımın daha önemli olmasını istiyorum. Yani üst üste traneksamik asit, niasinamid, antioksidan, alfa arbutin bunları böyle tek rutinde uygulamak istemiyorum. Sonunda bir marka çok güzel oranlanmış şekilde formülasyon, doku, koku yok. Bir alfa arbutin serum çıkarmış. Ürünleri de soymuyor. Lekelerini açtı mı derseniz şimdi melazmayı siz öyle bir iki ayda açıldı açılmadı göremezsiniz. Uzun süre kullanmak lazım. Ama sivilce izi ve uçuk izimde test ediyorum. Çok iyi gidiyoruz. Bugüne kadar bir sivilce, komedon gibi problemle karşılaşmadım ki içerik listesi muazzam. Zaten dengelemek için de bazı bileşenleri eklemişler. Cosrx Türkiye ürünü çok yakın zamanda geçen hafta Türkiye'ye de getirmiş. Gördüm kendi sayfalarında fakat çok pahalı satılıyor. Bir indirim kodu olmazsa, indirime girmezse sürekli kullanacağımız bir ürün olduğu için birazcık bütçemizi sarsabilir. Ben Kore'den tabii ki dörtte bir fiyatına aldırmıştım ürünü. Şahane bir içerik. Yaz, kış, sabah, akşam rutinlerinizde kullanabiliyorsunuz. Üzerine hangi formatta nemlendirici, güneş koruyucu uygularsanız uygulayın soymuyor. Test ettim. Cildi irite etmiyor ve The Ordinary markasının mesela ben alfa arbutinini çok severim. O içindeki alfa arbutin kokusu beni rahatsız etmiyor ama çoğu kişi iyi kokmadığını videonun altına ve ürün sayfasının altındaki yorumlara yazıyorlar. Bunda hiç koku yok. Eğer ki alfa arbutin serum kullanmak istiyorsanız, iyi bir içerik arıyorsanız şahane olmuş. Hatta kıyaslama yapmıştım. The Ordinary markası çok yalın. Tahriş olasılığı neredeyse yok denecek kadar az. Tabii ki cildiniz alfa arbutinle de anlaşıyorsa, bir aktif değil ama her içerikte her cilt anlaşamayabiliyor. Bazı ciltlere alerji yapabiliyor. Mesela binde bir oranında böyle özelliği olduğu söylenmiş. Öyle bir durum yaşamıyorsanız alfa arbutinle çok iyi bir şekilde anlaşıyorsunuz ama kokusundan dolayı biliyorsunuz Ordinary hiçbir şekilde parfüm kullanmaz. İçeriğin kendi kokusunu alırsınız. Alfa arbutin de güzel kokan bir içerik değildir. E, ben alıştığım için artık hissetmiyorum. Bir de ürünü çok açıp kapattığım için o koku gitmişti benimkilerin artık. Eğer ki onu kullanamıyorsanız buna bakabilirsiniz. Mesela Elensilia'nın da alfa arbutini var. Onu da çok uzun süre kullanmıştım. Alfa arbutin oranı onda birazcık daha az. Bu ve Ordinary daha güçlü. Bir de onun içeriğinde tahriş edebilen bileşenler de barındırıyor. Yani tahriş olasılığı hangisinin çok yüksek diye sıralamamız gerekirse Elensilia en fazla görünüyor. Bu orta düzeyde görünüyor. The Ordinary aza yakın bir şekilde görünüyor. Siz ona göre tercih edebilirsiniz. Onun kokusundan kaçıyorsanız ve lekeye eğilimli bir cildiniz varsa sizin traneksamik asit de kullanmanız gerekiyor. Antioksidanlardan da destek almanız gerekiyor. O zaman bunu tercih edebilirsiniz. Lekeye eğilimli bir cildiniz varsa, hele melazmanız varsa bizim leke baskılayıcı, leke Açıcı, aynı zamanda antioksidan desteği alabileceğimiz içeriklerin hepsini kullanmamız gerekiyor. Leke tek bir içerikte açılmıyor biliyorsunuz. Cilt yenilemesi yapmamız lazım, bloke etmemiz lazım, cildi ağartmamız lazım. Hepsini birden farklı farklı içerikler veriyor. Bunun için de neredeyse yüzde sekseni konulmuş. Yani traneksamik asit zaten var. Dolayısıyla ekstra bir tane daha istemezseniz kullanmanıza gerek yok. Bir niasinamid serum kullanmanıza gerek yok. Ekstra bir antioksidan, mesela C vitamini gibi, E vitamini gibi, melatonin gibi bir antioksidan da kullanmanıza gerek kalmıyor. Yani rutini otomatikman kısaltıyor. Bundan sonra nemlendirici ve güneş koruyucuyla hayatınıza devam edebilirsiniz. Akşam rutinlerinizi de o şekilde düzenleyip sonra başka günlerde cilt yenileme işlemi ve aynı zamanda retinol rutinlerinize devam edebilirsiniz kullanabiliyorsanız. Güzel tasarlanmış. Ben beğendim. Aplikatörü de birazcık değişik. Ürünün rengi de daha sarı gibi çünkü antioksidanlar da var içinde ama su gibi kalın yapılı arbutin serumlardan değil. Lekenin her çeşidi hemen hemen benim bünyede var zaten biliyorsunuz. Test ediyorum. Sivilce lekesindeki etkisini çok beğendim. Sivilcelerim üzerinde test ettim. Uçuktan geriye kalan pigmentasyon probleminde çok iyi gidiyoruz. Instagram'da zaten güncelliyorum, paylaşıyorum, günlük olarak göreceksiniz. Melazma konusunda yolumuz çok uzun. Nemlendirme özelliği çok güzel. Seramitlerde barındırıyor. Ben performansını beğendim. Ve yine Cosrx'ten bir ürün var. Çoğumuzun gözü yollarda kalmıştı. Eski mist artık yoktu. Mist olmadan ne yapacağız derken yeni bir mist çıkardı. İçerik resmen yıldızlar geçidi gibi olmuş ve bu kez bazı ciltler önceki versiyonda sivilce problemi, komedon yaşadığını söylemişlerdi. Bende öyle bir problem olmadı. Yıllardır kullanıyordum ama yaşayanlar vardı. Şimdi onu yapabilecek bazı içerikler bünyesinden çıkarılmış. Yerine hassas cildi mutlu edebilecek, hatta sivilce eğilimi olan fakat aktif sivilceli olan ciltten bahsetmiyorum. Sivilce eğilimli ciltlileri de mutlu edebilecek bileşenler eklenmiş ve sprey kısmı tıpkı sabitleme spreyi uygular gibi sisliyor bakın. Makyaj üzerinden yine kullanabiliyorsunuz. Öncekine nazaran birazcık daha konsantrasyon bakımından yüksek bir ürün olduğu için sabitleme spreyi uygular gibi bolca uygulamanıza gerek yok. Azıcık. Bu kadar yeterli. Zaten sisliyor geldi. Çok fazla uygularsanız gerçekten çok fazla geliyor. Hiçbir şekilde ürünün kokusu yok. Öncekinde yine biraz içerik kokusu alınıyordu. Koku kısmı tamamen baskılanmış. Hiçbir koku yok. Makyajınızı bozmuyor. Işıltılı cam görüntü veriyor. Her videonun başında makyaja başlamadan önce cildimi bilirsiniz. Ekstra bir şey mi sürüyorsun da sanki böyle film çekilmiş gibi duruyor diyorlar. Mist uyguluyorum. Cam cilt etkisi yapıyor. Yani çok güzel bir şekilde nem etkisi var. Yoğun uygularsanız da tabii ki fazla gelebiliyor. Şöyle görüyorsunuz bakın.
Böyle bir cam cilt etkisi yaratıyor. O Hailey Bieber'ın, Korelilerin ekstra parlayan cildi var ya, ya da şuramdaki şu an duruşu görüyorsunuz. Bakın resmen makyajın havasını değiştirdi. Gün içinde de yüzünüzde makyaj varken ekstra kuruluk problemi yaşıyorsanız benim gibi kesinlikle kullanabiliyorsunuz. Kullanmadan önce güzel bir şekilde çalkalamanız gerekiyor. Alanlar lütfen videonun altına yorum yazsın. Cilt tipini de belirterek hepimize rehber olsun. Sizde sivilce yaptı mı? Çok yeni bir ürün çünkü. Hepimizin deneyimine ihtiyacımız var bence. Nemlendiricinizin performansını arttırdı mı? Retinol rutinlerinizi rahatlattı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Hepimize rehber olacaktır. Ürünün bana göre tek eksisi fiyatı çok pahalı. Ben Kore'ye arkadaşlarım gittiği zaman şu ürünü aldırırken bunu bulamamıştım. Orada çok daha uygun fiyatlıydı. Elbette zaten biz de biliyorsunuz her şey pahalı artık. Bir şey diyemiyorum. bin dört yüz liradan satışa çıktı. Ürünü stokta görür görmez ben markayla iletişime geçtim. Yoğun bir pazarlık başladı aramızda. Yani dört yüz liralık kod istedim. Zar zor bir şekilde sınırlı sayıda aldık. Alanlar da eminim o şekilde alabilmiştir. Umuyorum yakalamışsınızdır kodu. Noktacık bırakmadan sisleyerek uygulama yapıyor. Performansı güzel olmuş. İçerikleri şu üst kısımda da görebiliyorsunuz. İyileştim diyorum ama görüyorsunuz sesim de gitgide kısılmaya başladı yine. Tam iyileştim diyorum. Dışarı çıkıyorum, bir yürüyüş yapıyorum. Fenalaşıp geri geliyorum. Lütfen kendinize dikkat edin. Sesim de gitgide kısılıyor. Videoyu artık kapatma zamanı geldi. Biliyorsunuz her cuma saat on yedi otuz bizim video günümüz, video saatimiz. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Ojem, Rujum, Rimelim Instagram adım, TikTok adım. Orada da farklı farklı paylaşımlarım oluyor. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.